Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere PLOUTOS PP 900 modeli. Cihazımız 6 programlı, çift mineral kalibrasyonlu, çift antenli, ayrıyetten hazneli, içine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Alan vatandaşlarımız, müşterilerimiz hepsi memnun. İkimiz de başı ağrımayacak bir model diyelim. Altın, gümüş, elmas, boşluk, para ve nugget altın parçacıkları bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafede tarama yapıyor. Define amaçlı 20, su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında da maksimum 50 metre derinlik alabilirsiniz ayrıyetten. Cihazı şimdi on off düğmesinden açıyoruz. Gold altın. Burada düğmelerden ayar yapıyoruz. Normal altın, gümüş, elmas, boşluk, para, nugget ve bulma ayrıyetten derinlik tespitini. Cihazın burada 5 metre, 10 metre, 15 metre ayar düğmelerimiz mevcuttur. Bir de ayrıyetten mineral kalibrasyon, bunda da normal 5 metre, 10 metre, 30 metreye kadar bulma özelliğine sahip. Bir de şu an ilk etapta antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre, gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre, dönmüyorsa en son boğum 10 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Şimdi bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden peşin fiyatına taksitli, N11 mağazamızdan da peşin fiyatına taksitli ve ayrıca de PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra, kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arazi kısa bir test videosunu çekelim. Daha önce de bu cihazın videosunu çekmiştik. Yeni güncelleme geldi. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Şimdi altın konumunu açtık. Şu altınımızı ayarladık. Buradan da cihazımızı açtık. Bakın normal cihaz stabil bir şekilde taramasını yapar. Yönünü verdi. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Altını bulduk. Şimdi gümüşü seçelim. Silver, gümüşü seçtik. Uzaklaştık. Bakın altını burada taramasını yapıyor. Altını es geçiyor. Cihaz arkaya yönleniyor. Yani gümüşü seçtik. Gümüşü bulduk.
Ve üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Evet arkadaşlar, normal altında gümüşte nasıl tepkisini verdiyse bu ürün arazide, boşlukta, elmasta, parada aynı stabil bir şekilde bulma özelliğine sahip. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Haznesi var. İçine koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Yani su falan koyduğunuzda 50 metreye kadar. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden peşin fiyatına taksitli, N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli ve PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 44 senelik firmadır. 44 seneden beri Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefon numaramız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner benim adım. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık, takılan bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Artı bir uyarı daha bulalım. Malum piyasada üçkağıtçılar çok. Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra ürünler elinizde kalır. Ondan sonra hedef dedektörde takasa gelmeye başlarsınız. Bizi aramadan dedektör almayınız. İyi günler.